Herkese merhabalar. Edgar Rice Burroughs bundan 100 sene önce yaşamış, fantastik, fantastik bilim kurgu kitapları, romanları yazmış Amerikalı bir yazar. Bütün kitapların içerisinde bulunan bir ton karakterden iki tanesi diğer tüm karakterlere göre çok baskın bir şekilde çok meşhur oluyor. Burroughs 1912 yılında daha sonra 11 ciltten oluşacak olan bir kitap serisine başlıyor. Barsoom serisi. Yazar burada Barsoom'dan Mars gezegenini kastediyor. İşte 1912 yılının Şubat ayında bu Barsoom serisinin ilk kitabını yayınlıyor. A Princess of Mars. Mars Prensesi. Burroughs'un meşhur olan o iki karakterinden bir tanesi ilk kez bu ilk kitapta ortaya çıkıyor. Barsoom serisinin ilk kitabında. John Carter. John Carter Amerikan İç Savaşı'nda savaşmış bir iç savaş gazisi. Virginialı bir asker. Bir yöntemle Barsoom'a yani Mars'a ışınlanıyor ve olaylar gelişiyor. Bu John Carter karakterinin ilk kez ortaya çıkışı 1912 Şubat'ı, bunun 100. yılı anısına 2012 yılında da John Carter filmi piyasaya çıktı. Şöyle afişini de paylaşayım. John Carter filminin 2012'de sahneye çıktı. Ben izlemenizi tavsiye ederim. Edgar Rice Burroughs'un meşhur olan diğer karakteri ise 24 ciltten oluşan başka bir serinin içinde bulunan bir karakter. O karakter de Tarzan karakteri. Yine aynı yıl 1912'nin Ekim ayında ilk kez o 24 serinin ilk kitabını ortaya koyuyor. Tarzan of the Apes, maymunların Tarzanı. Tarzan çocukken çok soylu bir İngiliz ailesinin çocuğu. Annesi çocukken ölüyor. Babasıyla bir korsan saldırısına, eğer yanlış hatırlamıyorsam korsan saldırısına maruz kalıyor ve bunların gemileri, Tarzan'ın kendisi çocuk, babası ve gemideki diğer mürettebat Angola kıyılarına mahsur kalıyorlar. Orada yaşayan ve gerçekte var olmayan bir goril sürüsü, goriller, Mangani gorilleri, böyle bir tür yok normalde. Manganiler Tarzan'ın babasını öldürüyorlar.
Ve Tarzan'ı evlat ediniyorlar. Tarzan goriller tarafından yetiştiriliyor, Manganiler tarafından. Ve o toplumun bir üyesi oluyor. 24 ciltlik bir seri bu. Tarzan babasıyla birlikte o mahsur kaldığı kıyıya, onların mahsur kalmalarından tam 20 yıl sonra da başka bir gemi mahsur kalıyor. O gemiden de 18 yaşında Jane diye bir kız çıkıyor. Birbirlerine aşık oluyorlar ve roman serisi devam ediyor. Bu konuşmamda üzerinde durmak istediğim ilk karakter aslında bu Tarzan karakteri. John Carter karakterinde meşhur olan diğer karakterden de hani bahsetmeden pas geçmek istemedim. Buradaki bizi ilgilendiren kısım Tarzan karakteri. Bu Tarzan karakterinin ortaya çıkmasından 63 sene sonra Türkiye'de bir film vizyona giriyor. 1975 yapımı Hanzo filmi. Tabii ne kadar etkilenmiştir Tarzan karakterinden, bu kanalın konusu değil. 1975 yapımı bu Hanzo filminin başrolünde de Kemal Sunal oynuyor. Yine bunların linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Hanzo ise çocukken ormanda ayılar tarafından büyütülen bir çocuk. Tarzan karakterinde çocuk goriller tarafından yetiştirilirken, onlar tarafından büyütülürken Hanzo karakteri de ayılar tarafından büyütülüyor. Şimdi bu iki yapıtı ele aldığımızda iki yapıtın verdiği iki tane ortak mesaj, ortak nokta var. İkisi şu ifadeyi kullanıyor. Birisi diyor ki, eğer bir çocuk goriller tarafından yetiştirilirse işte böyle oluyor, Tarzan oluyor. Ayılar tarafından yetiştirilirse de böyle oluyor, Hanzo oluyor. Tarzan karakterini bildiğinize eminim. Hanzo filminde eminim izleyenler vardır. İzlemeyenler de bunu tavsiye ediyorum. İkinci verdikleri mesaj ise şu. Bir tanesini goriller büyütüyor ve goril toplumunun kurallarını öğreniyor. Diğerini ayılar büyütüyor. Ayıların toplumunun kurallarını öğreniyor. Her ikisi de sonradan insan topluluklarının içine girdiğinde Tarzan filminde İngiliz toplumuna giriyor. Hanzo filminde galiba İstanbul'a geliyordu. Yanlışım olmasın. Yanlışsa özür dilerim. Her iki karakter de girdikleri insan toplumunda da zorluklar yaşıyorlar.
Bir taraf ayı kültürünü bildiği için, bir taraf da goril kültürünü bildiği için insan toplumlarının kurallarını bilmiyorlar. Peki bizi burada ilgilendiren şey nedir bu Tarzan ve Hanzo karakterinin? O da şu. Bunlar birer kurgu. Bir tanesi roman, daha sonra bir ton filmi çekildi, dizileri çekildi, parodileri çekildi, çizgi filmleri yapıldı. Diğeri film. Bunlar kurgulanmış şeyler. Yani ayı büyütürse ne olur? İşte kartallar büyütürse ne olur? Ama işin bir de gerçek kısmı var. Maalesef bazı bebekler doğduktan sonra anneleri ölüyor bazı bebeklerin. Hemen doğumda ölüyor. Bazı bebekler, bazı çocuklar anneleri 1 yaşındayken ölüyor, 3 yaşındayken, 5 yaşındayken ölüyor. Onlar annesiz büyüyorlar. Hatta bazı bebekler anne karnındayken annelerini kaybediyorlar, bebekler kurtuluyor. Onlar kurtuluyor, onlar alınıyor ve onlar hayata tutunuyor. Yani tavsiye etmiyorum ama internette şu ifadeleri aratırsanız terk edilen bebekler diye bazı bebeklerin, çok üzgünüm, sokakta terk edildiğini, hatta filmlere konu olmuştur, cami avlusuna bırakıldığı. Ama internete girip bakarsanız, tavsiye etmiyorum bakmanızı ama çöp kutularına terk edilen bebekleri görebilirsiniz. Yani ortada bazı bebekler var ve bunlar annesiz büyüyorlar. Burada şunu savunmuyorum. Yani ilk 6 ay anne sütünün faydası nedir? Anne sütünden daha önemli bir şey yok ilk 6 ay ya da ilk 1 yıl. Bakın kanalın ikinci bölümünde uzun uzadıya çocuk bakımını konuştuk. Bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu. Ama bırakın filmleri ve romanları, gerçek hayatta baktığınız zaman annesiz büyüyen, hatta anne sütü almamış çocukların hepsinin ölmediğini görüyoruz. Yani anne sütü almayan bir bebek %100 ölüyor diye bir şey yok. Onlar hayata tutunuyor, tutunabiliyor. Evet, çok sağlıklı olmuyorlar ama tutunabiliyor. Anne bakımı almamış. Anne ölüyor, baba yani erkek çocuklara kendisi bakıyor. Bakıyor, bakabiliyor. Annenin yerini tutmuyor ama onları yetişkinliğe erdirebiliyor. Peki buradan nereye bağlayacağız?
Şu konuşmada dedik ki hayatın anlamı ve amacında bu hayata niye geldiğimizi bilmiyoruz. Bilimsel bir sebep elimizde yok. Bunu bilmiyoruz. Bilimselin de ne olduğunu o konuşmada anlatmıştım. Ama bu hayata geldikten sonra bir tane amacımız var. O da yaşamak. Bu kanalın başından beri problemler de problemler, problemler şöyle problem çözümü, problem de problem. Çünkü bu problemler, bu çözülmesi gereken şeyler bizim hayatta kalmamız için gerekli unsurlar. Biz hayatta kalmak için sürekli problem çözüyoruz. Amacımız hayatta kalmak. Ama şu konuşmada dedim ki insanda ve diğer bütün canlılarda, hatta cansız yapılarda, sistemlerde kendi kanıtlarımı sunmaya çalıştım. Her yerde ölüm bilinci vardır. Bu erkek bedeni var olmak istiyor ama hep var olmak istiyor. Hep var olmak demek de sonsuza kadar yaşamak demektir. Ama yine bu beden, yine aynı beden her gün yaşlandığını, her gün yıprandığını ve bu gidişle bir gün öleceğini de biliyor. Yani ölüm bilinci var. Ama sonsuza kadar yaşamak da istiyor. Ama öleceğini de biliyor. Bunun için kendini, neslini değil, kendisini devam ettirmenin tek yolu olarak çocuk sahibi olması gerektiğini biliyor. Genetik kodunu, yani kendini, genetik kodunu kendini yeni, sapasağlam 0 kilometre bir canlıya aktaracak ve orada yaşamaya devam edecek. Bu bünye bunu biliyor ve ölmeden önce bir an önce bunu yapması gerekiyor. İşte bu yüzden dedik ki erkekler kadınlara bağımlıdır. Kendisine içine girebileceği canlı bir yeni bir vücut verebilecek tek şey kadındır. Kendisine çocuk verebilecek tek şey kadındır. Yapabileceği tek şey bir kadının yardımıyla yeni bir canlı, 0 kilometre bir canlı oluşturup onun içine girmek. Yapabileceği tek şey bu. İşte bu yüzden de erkekler kadınlara bağımlıdır dedik. Ama kanalın ikinci bölümünde bütün detaylarıyla ilk 8 konuşma hariç, onlar giriş konuşmalarıydı. O 8 konuşma hariç bütün ikinci bölüm boyunca kadınsı özellikleri, çocukla ilgili olan özellikleri konuştuk. Şurada kadınsı özelliklerin listesini verdik. Çocuk doğurmak, sağlıklı çocuk doğurmak ve çocuğa iyi bakmak.
İşte şu ana kadar söylediklerimize bakarsak, erkekler evet yarım yamalak da olsa anne bakımının, anne şefkatinin, anne sütünün yerini hiçbir şey tutamıyor ama çocuklar %100 ölecek diye bir şey yok. Ortaya bir kere bebek çıktıysa, ortada bir tane yeni doğmuş bir bebek varsa, anne ölmüş olsa ya da anne bebeği terk etmiş olsa bile erkekler o bebeğe yarım yamalak da olsa bakıp hayata tutundurabiliyor. Dolayısıyla kadının çocuk bakıcılığı özelliği çok önemli ama hayati değil, imkansız değil o bebeği büyütebilmek için. Yani erkeğin sonsuza kadar yaşama amacını yerine getirebiliyor anne bakımı olmasa da. Dolayısıyla erkekler kadınlara bağımlıdır ifadesini biz revize edecek olursak, düzeltmek, yinelemek istersek, Fransızca kökenli bir kelime. Erkekler tam olarak kadının hangi özelliğine bağımlıdır diye soracak olursak, buradan şu sonuç çıkıyor. Erkekler kadınların doğurganlık özelliklerine bağımlıdır. Doğurganlığına bağımlıdır. Çünkü erkekler kadınlar olmadan doğuramıyor. Doğurmak, bebek doğurmak. Bir bebeğin canlı çıkması demektir. Hatırlayın, üzgünüm bu kelimeyi kullandığım için canlı kelimesini. Kadınların canlı bebek vermesine bağımlıdır. O canlı bebeği verdiklerinde yarım yamalak da olsa, anne ölse de, ya da bir şekilde annesiz de kalsa o bebek, o çocuk, erkekler bunlara bakabiliyor. İşte bu Tarzan ve Hanzo filmlerinde bunun çok daha abartı halini görüyorsunuz. Umarım net olmuştur. Kanalın birinci bölümünde geçen erkekler kadınlara bağımlıdır ifadesinin tam olarak detaylandırılması gerekiyordu. Bu konuşmanın şu an anlatmakta olduğum süslenmek ile doğrudan bir alakası yok ama bir sonraki konuşmada yapacağım savunmayı güçlendirecek bilgiler içermektedir bu konuşma. Bunu bir ara konuşma, bunu bir yardımcı konuşma olarak alabilirsiniz. Aynı örneğin sapma ve sinyal gibi yardımcı bir konuşma. Bir sonrakinde süslenmenin temeliyle devam edeceğiz. Son iki konuşma kaldı süslenmenin temeliyle ilgili. Bir terslik olmazsa hep buradayım. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.